Oğlum bu nasıl bir kostüm lan böyle? Arkadaşlar ilk defa bu kostümle oynuyorum bu arada. Biraz enteresan ama beğendim. Böyle ekstradan böyle bir armor, sanki böyle bir artı dokuz eşya seti yapmışız gibi hissettiriyor Nocturne'e. Güzel, tatlı bir kostümmüş. Hey YouTube, ne yapıyorsunuz? Hasta kardeşlerim iyileşti mi? Çünkü ben artık galiba bugün itibariyle tam anlamıyla iyileşmiş bulunmaktayım. Bugün ormanda Nocturne oynuyoruz. Benden aksiyom akımlı Nocturne'ü istemiştiniz. Biz eskisini çekemeden Riot Games aksiyom akımını bufflayınca dedim ki bufflanmış halini çekeyim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Normalde ben gönlümdeki Draktharr'lısını çekmekte. Ama rakip takıma bakarsanız Draktharr'lı build'i yapmam demek otomatik olarak arkadaşlar maçı kaybetmemiz anlamına geliyor. O yüzden ne yapacağız? Draktharr'lı build'ini yapmayacağız. Hatta biz Blue'dan başlayalım. Karşıda da Lethal tempolu aynı benim gibi bir tane sapık Volibear var arkadaşlar. Ama Nocturne oynarken korkmanıza gerek yok. Ben size mevzuyu anlatacağım. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Şöyle bir mouse'a bir klik atalım. Geliyor mu ses? Gelmiyor olması lazım. Onu çözdük. Yorumlarınızı okudum bu arada arkadaşlar. Dün yayından sonra böyle bir hızlıca baktım. Herkes mouse'tan şikayet etmiş. Mouse'u değiştirdik. Klik sesi sorunu çıkmış ama bir günde çözdük hemen. Oturduk filtre falan hallettik yani o işi. Umarım bu videoda gelmiyordur. Yüzümü kara çıkartmaz. Arkadaşlar bu arada akşamleyin yayında çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Çekilişe katılmayan kardeşlerimiz varsa bu videoyu izlerken aşağıda açıklama ve yoruma sabitlediğim link üzerinden gidin katılın. Çünkü son açılan çekilişlere dört yüz beş yüz kişi katılmış. İlk çekilişe beş bin kişi katılırken kaçırmayın derim. Şimdi Nocturne'de hız kesen almamız gerekiyor. Zaten normalde metadaki build'de de hız kesen build arkadaşlar. Çünkü karşınıza tank da gelse başka bir şey de gelse vurmaya devam edebiliyorsunuz. Oyundan düşmüyorsunuz hız kesen kastığınız zaman. Öyle bir güzelliği var. Ne yapacağız? Hız kesen alacağız. Aksiyon akımını ikinci eşyadan alacağım. Elimden geldiğince yine ultilemeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi buradan göz yuvarı koleksiyonu ve mükemmel avcı girdim. Çünkü seri seri ulti atmak istiyoruz. Amacımız bu. Nocturne metada güçlü mü? Bana kalırsa çok güçlü ama kesinlikle bir ve dokuz atabilen bir şampiyon değil arkadaşlar Nocturne. Assassin'lerden zaten bir ve dokuz atabilen şampiyon sayısı çok az. Yani gerçek manada çok az. Kim var mesela bir ve dokuz atabilen Assassin? Ben size söyleyeyim, Ekko var, Evelynn var arkadaşlar. Onun haricinde Shaco bile bir ve dokuz atmıyor. Maalesef ki atmıyor.
Bu arada arkadaşlar bu video on bin like gelmesi Elayja böyle sizi yiyor. Haberiniz olsun.
Bunu bilerek oynamanız lazım. Nocturne Snowball şampiyonu. Early'de Snowball olup maçı openlamanız lazım. Maç uzadıkça Nocturne oyundan düşer. Niye? Çünkü beş kişinin içine girmek zorunda olduğunuz bir şampiyon. Ve beş kişinin içine girdiğinizde de arkadaşlar adamların size pek acıması olmaz. Onu da söyleyeyim. Çimi kontrol ettim bir yandan. Neden? Çünkü adam biliyor. Adam A D C'yi iki kere üç kere tekliyorsun. Support yapışıyor böyle A D C'ye. Diyor ki kesemezsin kanka, bırakmayacağım diyor. Sen atladığın anda C C'yi falan kafana koyuyorlar, ediyorlar, hallediyorlar seni. O yüzden Draktharr'lısındansa, bu arada Draktharr'lı da çok vuruyor, yalan olmasın. O da geliyor West oynarken karşımıza. O da vuruyor. Vurdu mu kol gibi vuruyor hatta, yani böyle ağır ağır vuruyor. Oynarken ne yapacaksınız? Hız kesen de bu build. Eğer karşısı çok kırılgansa Draktharr'lı build çıkmanız gerekiyor. Şöyle yapalım. Bu videoya yedi bin like'ı yapıştırıp full artı full zırh deşmeli çekelim bir tane de Nocturne. Bence güzel fikir. Şimdi giriş yaptık, gözlüğü çıkartalım. Scuttle Fight'ında doğru düzgün oynarsanız, W'ye doğru zamanda basarsanız sizi kimse kesemez. Bak peşinen konuşuyorum, sizi kimse kesemez. Çünkü bu şampiyonun skill seti bir ve bir atmak için tasarlanmış. Özellikle üç ve dört level'da E skill'in işte adamı korkutuyor. W skill'in bir sonraki gelecek yeteneği engelliyor. Yeteneği engellemenin yanı sıra Flash atmak zorunda. Bana bir skill atsan keşke ya. Kanka bu adamın skill'leri dönmeden atlaman lazım ama kata. Güzel. Bak şimdi izle arkadaşlar. Kenardan geçiyorum bak izle. Bak. Stun'ı engelledim. W'su gelsin hiç sıkıntı değil. Bak lethal tempo teklendi. Vurduğum şeye bak. Hasara bak. Tak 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 tak. Yemin ediyorum makine gibi abi. Çok zor yani bir şampiyonun gelip sizi kesmesi. Ne yaptı? Blue'su üzerinde yok. Ha Blue side'dan başlamış. Okey. Buradaki scuttle'ı aldın o zaman sen değil mi kanka? Aynen. Buradan bir küçük clear daha atalım. Mevzu bu arkadaşlar. Adamın stun'ını engelliyorsunuz. Üstüne siz adama stun atıyorsunuz. Düzgün oynarsa Warwick'i de kesiyor. Ve rahat kesiyor. Öyle zorlanmıyor. Hatta daha komik bir şey söyleyeyim. Deli gibi lifesteal olmasına rağmen Olaf'ı da kesiyor. Sadece işte W skill'ini düzgün atmanız gerekiyor. Örnek veriyorum işte e, Volibear'ın stun'ını atman gerekiyor. Ya da işte ne bileyim Lee Sin'in ikinci Q'sunu atman gerekiyor gibi gibi. Bunları böyle kafanıza tasarlayıp ona göre oynarsanız durmuyor abi bu şampiyon. Haberiniz olsun. Arkadaşlar akşamleyin yayında dediğim gibi çekilişlerin sonuçlarını açıklayacağız. Birlikte çekeceğiz yani. Ben dedim ki canlı canlı çekelim. Daha iyi olur. Yayına bekliyorum efendim. Yayının başında böyle bir on dakika on beş dakika muhabbet ederiz. İnsanların toplanmasını bekleriz. Çekilişimizi çekeriz. İlk haftalık böyle oldu ama ben konuştum D N Z Game ile. İkinci haftalık çekilişi direkt büyük çekiliş şeklinde. Yani bir kere katılmanız yeterli olacak şekilde yapacağım. Hem siz yorulmayın hem de öyle daha tatlı olur. Bir kere de çekilişe katılmak daha güzel olur diye tahmin ediyorum. Sizin için de öyle olacaktır. Canlarım yayınlara bekliyorum. Yayınlar gerçekten güzel geçiyor. West'te bayağı tatlı tatlı win alıyoruz. Yani o kadar kötü takımları taşıyoruz ya da bazen o kadar güzel maçları kaybediyoruz ki takımlar yüzünden. Hani sizin yaşadıklarınızı ben de yayınlarda yaşıyorum yani. Haberiniz olsun. Lig kasmak isteyenler vesaire tryhard ya da arada eğlencesi fantezisine bir şeyler görmek isteyenler yayınlara gelebilirler. Bunu da söyleyeyim baştan. Güzel, keyifli, eğlenceli geçiyor. Sen base atmadın ve bota gidiyorsun kanka. Bakalım bir. Bence biz burayı alırız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ben bunu aldım. Alamadım, okey. Bizimkiler aldı. Bunu da keseriz bu arada Rakan oynarsan. Oynarsan keseriz kanka. Aynen öyle, aynen öyle. Ben bunu alacağım. Öleceksek de vuralım ya. Onu da keserler belki. Güzel güzel. Benim için okey arkadaşlar. Kill almamız gayet tatlı. Hız keseni ne kadar erken bitirirsem o kadar iyi. Şimdi gelelim abi hemen buradan seriden hız kesene. Bak bu taraftan bir şey almıyorum. Agresif. Ne alıyorsam agresif arkadaşlar. Bir tane de buradan gelelim şunu alalım. Gelelim buradan bunu bunu alalım. Ne yapalım? Bizim petting şimdi komple kestiğimiz için bitti. Adamın pettingini düşünelim. Kafamızda tasarlayalım. Adam ne yapmıştı arkadaşlar? Adam Blue'dan başlamıştı. Ben de buradan başlamıştım. Şimdi eğer ki adam Blue'yu kestikten sonra kalkıp yukarı giderse biz ne bileceğiz? Adam orada ejderi bedavadan bize hediye etmiş olacak. O yüzden alt tarafa geçiyorum seri bir şekilde çaktırmadan ince ince. Buradaki scuttle'ı kesip ormanına bir tane ward düşeceğim ki adam nereye gidiyor hemen bir takipleyelim. Anladınız siz mevzuyu. Şunu bir almam gerekiyor. Bir de alışkınım. Smite'ımı kullanmamam gerekiyor. Şşş. Çok şok amelli ama başlayalım mı ya? İnşallah burada patates olmayız. E'yi de attım. Bekledim bayağı bir gelmiyor çünkü çocuk. Gelirse var ya patates olduğumuzun resmidir ben size söyleyeyim. Büyük riske girdik arkadaşlar. Tamam kaç. Gelebilirim bu arada Twitch'e. Twitch'e gelebilirim. Göstermeyelim kendimizi arkadaşlar. R'nin menziline bakalım. Gayet okey.
Havada Q at Elayja diyen kardeşlerim için Q'yumuzu atalım. Tamam, gayet güzel. Kalsın bizim çocuğa, hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü ne zaman Nocturne videosu çeksem Q'ya havada basmazsam Elayja bir dahakine Q'ya havada bas. Biliyorum, evet, daha iyi oluyor. Haklısınız bu arada. Ama o yorum da o kadar çok geliyor ki artık Nocturne videosu çekmeden önce stres oluyorum. Oğlum Q'ya havada basmam gerekiyor bak, yoksa linç yiyeceğiz diye. Ee, Voli hata edersin bu arada buraya atlarsan, ben sana söyleyeyim. Seni de keseriz yani kanka. Lethal tempom var. Benim de lethal tempom var. Ama benim yanımda supportum olduğu için. Kanka bu gelecek bu arada, bunu oynayalım mı? Tamam hadi gel keselim seni Voli. Sen kaşındın. Tamam kesmeyelim. Voli kaç. Tamam, smite'ı koydum. Hemen seriden clear'a devam. Ha bak, dönmeden önce hemen şu kardeşimize bir tane Q yapıştıralım. Hatta atlıyorsa atlasın da ben gitmeyeceğim oraya kadar. Burayı hızlı bir şekilde clearlayıp top lane'e geçmem lazım. Buradaki mantık arkadaşlar, jungle oynarken, bakın bunu yayınlarda da hep anlatıyorum. Aslında oyunda bir böyle bir ahenk var. Yarışıyorsunuz. Farkında olmadan rakip jungle'la beraber yarış içerisindesiniz arkadaşlar. Bu yarışı önde kapatıp kapatmamak tamamen sizin takımınıza, bakın bunu açıkça söyleyeyim. Takımınıza bağlı. Aynı zamanda da sizin yaptığınız hareketlerle kararlar çok önemli. Hareketlerden kastım ne burada? Ben mesela işte bot lane'ime gittim. Bakın burada arka planda yatan şeyleri anlatayım birazcık da size. Yayınlarda da bahsediyorum. Şimdi ben bot lane'e gittim. Bot lane'i kestirdim. Daha sonra ejder'e girdim. Arkama bot lane'i almış oldum. Güçlendim. Yani gidip orada adamla bir ve bir atmak istemedim. Adamı kestik. Bot lane'deki adamları kestik. Daha sonra da ejder'e güçlü bir şekilde gittik takım arkadaşlarımla beraber. Gitmiyorum. Bunlar burada bak bir kıllatıyorlar. Rakan'a şöyle bir geliyor pingi atalım. Neyi var Rakan'ın? Ultisi var arkadaşlar. Bak bir saniye kaldı. Haydi oğlum Rakan. Haydi kanka. Vay, boş ver A D C'ni, boş ver. Oynar keseriz ya. Kanka A D C'ni boş ver ya. Kanka senin A D C'lik bir durumun yok. O adamı zıplat oğlum. Tamam okey okey. Seni keseriz kanka. Flash Q atacağız arkadaşlar. Bakalım bir yetişir mi? Bir Q atayım, bir hasarımı göreyim. Hmm, az vuruyorum şu anda. Reset almadığım için. Atabilir mi reset? Bizim A D C niye A F K oğlum? Oğlum olayın ne lan? Niye A F K'sin? Aa adam A F K lan harbiden. Pasif gelsin de şunları da alalım. Tamam. İki tane şuraya vuralım. Bir. İki. Araç geliyor bakın. Hemen reseti koyuyorsun. Mesela adam A F K. Harbiden A F K olmasa keserdik bu arada. Niye A F K bilmiyorum. Şimdi burada birazcık vakit kaybettik. Bu hoş bir şey değil. Neden bu hoş bir şey değil? Top lane'de olası bir durumda biz şu anda blue'umuzu kaptırmış olabiliriz. Aynı zamanda adam bizden scuttle almış olabilir. Tüm bunların yanında da A I ile şarkı mı çıkarsak? <laughs> Ne alaka? Anlayamazsın, kaçamazsın. Konu geçiş hızım nasıl? Hiç benim A I şarkılarını dinlediniz mi YouTube'da? Bana bizim Discord'da Ömer var moderatörlerden. Ömer yapmıştı. Bir iki tane şarkı işte Let's Get Down'u falan dinletmişimdir belki size. Hatırlamıyorum. Aynen aldı adam. Bir de A H K diye bir tane kanal var. Anlayamazsın cover'ı yapmış. Bir iki tane daha şarkı yapmış. Oğlum galiba benim sesim güzel ya. Benim müzik kulağım olmadığı için sıkıntı galiba arkadaşlar. Biz de mi bir tane şarkı çıkarsak? Boynumdaki çe. <laughs> Tabii böyle cringe bir şey çıkarmak asla istemem. İnşallah öyle bir şey yaşamayız. Gördüm kanka. Kanka şunu bir zıplatalım.
Ya aman. Bak E, E attı ya. Çıkıyorum E'sinden. Şöyle bir vuruyorum. Yani şimdi ultisi olabilir çocuğun arkadaşlar. O yüzden şey yapmayacağım, dövüşmeyeceğim. Kedi atmıyorum bakın kendimi. Çünkü W skill'im yoktu. Orada adamın bana hangi skill'i atacağını bilemem. Ne oldu bizim orada o çocuk ne yaşamış acaba ya? Harbiden ne yaşamış fikrim yok. Voli'nin üzerinde red var mıydı? Ona fokuslanamadık. Ama midde bir action dönecek arkadaşlar. Biraz action gerek function. Geldim kanka.
Biraz action, gerek function.
Atladık mı bize seninle beraber? Bizim E skill'ini beklememiz lazım atlamak için. Bu çocuğu kesip buraya alamet açmak isteyebilirler. Biraz arkada kalıyorum. Şöyle kenardan ince ince aşağıya doğru inelim. Öyle bir durumda ki Nocturne. Geleceğim kanka, gözüm sende. Nocturne öyle bir durumda ki arkadaşlar. Böyle bir iki tane kill alıyorsunuz ya. Bir iki tane derken böyle bir anda bir bakıyorsun on kill olmuşsun. Birazdan bu maçta da olacak şey o. E'sini falan atması lazım ama ya. Flash'ı vardır o çocuğun, kaçar gider yani. Gerek yok kanka. Riske atmıyorum bakın. Kill alma potansiyelim neredeyse oraya atacağım ultimi. Biz orada E atar. Ondan sonra üstüne kaçar gider, gerek yok. Çocuk da at ultini diyor. Ama atmam. T R serverındayız. Güvenmiyorum arkadaşlar. Siz de güvenmeyin bu arada. Güvenilecek bir durum yok. Çünkü bizim ultimizin şu an cooldown'u doksan beş saniye. Ben doksan beş saniyede bir skill'i atabiliyorsam bunun bir karşılığı olmalı. Karşılık gelmeyecekse atmıyoruz o ultiyi. Bak mesela burada ne oluyor? Mevzu patlamış. Bak sana karşılığı geldi. Bak hop, gayet güzel. Adamlar burada fight diyorlardı. Hemen çıktık kenardan selamun aleyküm diye. Aha bak Volibear'a bak, tipe bak. Dakika on üç. Voli'nin bir dakika süresi kaldı arkadaşlar. Ay sakın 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 kanka. Aman diyeyim ha. <laughs> Aman diyeyim bak. Ağzımızı yüzümüzü kırar. Senin zaten canın yok. Üstüne seni keser döner bana vurur. Kata da bizi pinkliyor. Pinklesin. Bakayım bir Kata'nın can değerine. Burada ward olabilir. Bak adamın burada ward'u bile var. Gank istiyor bir de. Döneceğiz arkadaşlar. Neden döneceğim seri bir şekilde? Ejder geliyor on saniyeye. Yalandan ölme challenge. on saniyeye arkadaşlar oradan gelen şeyi gördünüz. Ninja tabisi almam gerekiyor. Bana kalırsa kesinlikle aksiyom akımına rushlayalım geri kalan parayla. Ne oldu oğlum? Niye öldü lan buzaya? Aa vallahi enteresan ha. Hiç ölmesini beklemiyorum. Şimdi o orada ölünce ne oldu biliyor musunuz? Sizin kurduğunuz bütün plan aslına bakarsanız çöpe gitmiş oldu. Ben bot lane'e prio verdim. Ejder almak için ama adam prio'yu geri verdi zaten. Hmm. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, takım arkadaşlarım adam ejder yapıyor. Rakan sana çok yardım ettim. Sen de bana yardım et. Biz seninle ayrılamayız bak. İki kardeşiz. Arkadaşız. Manitayız lan senle. Selamun aleyküm lan. Stun yemiyoruz koçum. Sen ejdere vur kanka, ben sana vurayım. Vallahi adam vurdu ejdere, smite'ı da koydu, helal olsun ya. Lan çekme beni. Aa güzel oynadı ya. Volibear harbiden helal olsun, güzel oynadı. Voli'yi kestik biz değil mi? Kill umarım bana kalmıştır. Rakan'a mı kaldı bilmiyorum. Eğer Rakan'a kaldıysa hiç worth değil. Bizim Xayah'ta bir sıkıntı var. Hep geç geliyor. Sağ flash çek. İyi güzel. Asist aldık bu arada. Bizim için gayet tatlı. Patlat onu. <gasps> Oraya değil lan.
Panik yaptı çocuk, ölecek bu arada, kaçamaz. Belki şuraya atlarsın kanka cooldown'un dönerse. Ejderi verdik. Fena mı oldu? Fena oldu. <laughs> Fena oldu. Tamam, aksiyom akımına gidebiliriz. W ile Smite'ı kombin etti herhalde. Çünkü zınk diye indirdi ejderi. Beklemiyordum o kadar hasar çıkarmasını ama o da Volibear ya. Yani Voli de güçlü karakter arkadaşlar. Ama jungle'da beğenmiyorum. Yayında da bunu söylüyorum. Hani benim lig kasmak için, eğer ki lig kasmak istiyorsanız size önerdiğim şampiyonlar arasında kesinlikle Volibear yok. Jungle'da asla yok arkadaşlar. Çünkü çok tahmin edilebilir. Gankleri belli. Hareket hızını zaten kıstılar şampiyonun. Oradan bir gol yedi. Yani adam yakalamak istiyorsan Q açacaksın. Q açarsan V S atamıyorsun. Problem problem. Bu çocuk bu arada şeyde, lobide merhaba nooblar falan yazdı İngilizce. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Adam motor oluyor. Hiha. sekiz saniye var. Yetişir miyiz acaba? Acaba yetişir miyiz? dört saniye var. Yetişir miyiz? Yetişir mi? Yetişmez miyiz? Yetiştik. Gayet de güzel yetiştik. Hayır diyelim arkadaşlar. Hatta Rakan'ı pinkliyor. Aa, arkadan bana rel geliyorsa bak bir dakika. Şşş. Kanka kimse yoksa. Ono senin ultin varmıştır. Tamam tamam tamam. Şşş. Şşş. Ah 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 ah. Şşş. Tamam tamam. Mahvolmuş lazım. Ay <laughs> mahvolmuşsuz olmaz arka. Aa evet desem oyun bitecek lan. Takıma bak sen ya. Vallahi evet desem oyun bitecek. Bir tane mahvolmuş lazım. Bir tane belki Edge of Night lazım. iki üç yöne motor olmuş. Şuraya gideyim scuttle'ı alayım diyecektim de ne oluyor oğlum, on bir level Yorick aşağıya inmiş. Hayırdır ya. Kardeşim çay var, börek var, <laughs> simit var, açma var. Ne baktın?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Bu kuzey güney repliği de ağzıma takıldı. Yayında sürekli söyleyip duruyorum. Yan kanalı izleyenler varsa biliyordur. Yan kanalda bu arada bugün efsane bir bir v dokuz maçı var. Hani Faker gelse taşıyamaz dediğimiz takımlar var ya arkadaşlar. Herkesin koşup koşup öldü. Öyle bir takımı taşıdık. Çok da tatlı oldu yani. O maçı mutlaka gidin izleyin, öyle söyleyeyim. Bu videodan sonra. Yani. Gel. Gel kanka. Slow'unu da koydum. Ultisi yok, kestik bunu. Ultisi yok, kestik bunu. Bir dakika dur, bana sektirtme onu. Tamam. Bir şey diyeceğim, bunun karısını çoluğunu çocuğunu dövebilir miyiz ya? Benim pasifle ve burada can doldurma ihtimalim yüzde kaç arkadaşlar? Assa iyi. Oradan bana da E atsana kanka bir tane. Bir tane E at bana. Benim Rakan'ım var. Ben Rakan'a güveniyorum ya. Ben Rakan'a güveniyorum arkadaşlar. Tamam. Yöne al sen onu. Hiç sıkıntı değil. Rakan. Rakan. Şu karısını bir kessene kanka. Karısına vur, karısına. Karısına vur. Karısına vurun beyler. Tamam. Güzel. Bunun karısı tehlikeli arkadaşlar. Bunun karısını boşlukta gördüğünüz zaman kesmeye çalışın mutlaka. Şimdi bir şey söyleyeyim mi size? Bana mahvolmuş kralın kılıcı kesin lazım. Çünkü karşıda Yorick var. Volibear var. Bunlar problem. Kaldı ki supportları da tank adamların. Aksiyom akımı. Mahvolmuş kralın kılıcı kombosuna gideceğiz. Üstüne gecenin kıyısı da alırsam W'mu düzgün bastım. Senaryoda ben fight'ta C C yemem bu arada. Bak düzgün bir şekilde söylüyorum. Twitch var yanında.
Hiç sıkıntı yok. Aldık aldık aldık. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Şöyle sen bir koş. Beni hızlandırmıyor lakin ama yine de koş sen. <laughs> Sen bir koş. Vardır belki bir şeyler vardır. Bir koş kardeşim. Koş bak bakalım orada neler var. E atlayalım ya. W saldırı hızı veriyor ama E'nin de korkutu çok tatlı oluyor. Şimdi ne yaptık? Bizi kesmemiz gerekiyor. Ben bu arada güzel C S yaptım. Objektif yaparken bir yandan da. Maça da dahil olduk arkadaşlar. Nocturne bu arada C S'i güzel yapıyor. C S'te pek bir sıkıntısı yok yani. Bizle aynı level'ız. Kata ile aynı level'ız. Volibear'dan level'da öndeyiz. Top lane'de sadece Yorick bizden level'da önde. Bu da birazcık sıkıntı. Hala bakın şu anda bir v bir kalırsak Volibear'ı kesemem. Çünkü direkt tank olmuş adam bak. Atak speedimiz falan her şeyimizi kırıyor abi. Başlı başına bir problem yani şu an Volibear. Ama o build'le de maç taşıma potansiyeli yok abi. Maalesef yok. Keşke olsa oynasak ama yok. Udyr oyna daha iyi yani onu oynayacağına. Udyr'ın R-up build'i var ya, o çok daha iyi yani, öyle söyleyeyim. Beyler adamlar gelmeden, adamlar gelmeden arkadaşlar, canlarım, kardeşlerim. Arkadaşlar ayı üzerimde. Ayı üzerimde. Vallahi ayı beni keser diye sattım ben arkaya ama. Hilla vardı bedavadan. Bir şey söyleyeceğim. Tamam güzel. Ayı gel lan buraya. Yettin lan artık. Tamam gel sen gel sen gel. Seni daha iyi keseriz. Kaçmak yok arkadaşlar, kaçmak yok. Burayı var ya o kadar trolledim ki. Allah affetsin, insan gibi troll. <laughs> Yemin ediyorum insan gibi troll. <laughs> Ya yeter arkadaşlar. Geçen yan kanalda da aynısı bu. Bu Kastamonu ayılarından ben ne çektim ya. Bu arada benim de bir tarafım Kastamonulu. Ya abi her yerde üstüme atlıyorlar. <laughs> Ayı bana atladı, ben ayıyı bırakıp gittim orada bizi atladım. Güzel yani bulut ejderi. Bana kalırsa hiçbir önemi yok bulut ejderinin. Dağ ejderi olsaydı ölümüne savaşırdık ama bulutta <laughs> bıraktım kile gittim, daha iyi oldu. Böyle bir fight trolleme <laughs> şekli yok bu arada. Adi pislik gameplay nedir, nasıl olur? <laughs> Tam olarak bunu göstermiş oldum. Çok şerefsizce oynadık bu arada fight harbiden ya. <laughs> Adam hala beni pinkliyor. Oğlum eğleniyoruz, ne yapalım kardeşim ya. T R serverında sıradan bir gün diyebilir miyiz? Q'm niye bu kadar az vuruyor ya benim? Zırh deşmem de var oğlum üzerimde. iki yüz vuruyor. iki yüz az bu arada Q hasarı için. Bak epey az hatta yani, öyle diyeyim. Parayı bitirip dönmek istiyorum. Ulti tekrardan geri geldi. Gayet güzel. on altı level olacağız arkadaşlar bu arada ultinin çıldırabilmesi için. Yani Nocturne'ın ultisi ne kadar seri gelir Draktharr'lı bu ulti bilmiyorum. Atın bir yedi bin like. Hani isteyip istemediğinizi ben de bir anlamış olayım arkadaşlar. Hem de like'ı biliyorsunuz, severiz. Bir görelim ne oluyor ne gidiyor. Evet, takımımız dümdüz öldü arkadaşlar. Ne kadar vurdu? Ne diyor bak adam, ormancı ile ilgili bir şeyler söylüyor. Merhaba. Merhaba. Ne diyor bak? Ormancılar iyi ya. Voli iyi vallahi diyor. Voli bayağı iyi. Ben de yazayım dur. Voli taşır gibi. Bayağı iyi. Bana kalırsa Voli bir taşıyacak gibi yani, bakalım ya. Ormancılar iyi diyor. Adam beş üç beş oynuyor. Biz on iki sekiz oynuyoruz. Ama adamların ormancısı iyi. Skor katkısı değil her şey kardeş. Adam zamanında haklısın kanka.
Haklısın kanka. Doğru söylüyorsun. Hiç polemiğe girmeye gerek var mı arkadaşlar? Hiç polemiğe girmeye gerek yok. Ben diyorum ki Serylda alabiliriz. Serylda çok tatlı olur ama bir tane gecenin kıyısı eklersek bence bize kimse fight'ta skill atamaz gibi geliyor. Özellikle ilk girdiğimizde. Sakın polemiğe girmeyin kimseyle T R serverında. Ben West'e bile girmiyorum. Sensin diyorum, kapatıyorum konuyu. Taşıyorum, maç sonunda adam anır atıyor. Ya da kıskançlık yapıyor, atmıyor. T R'de hayatta atmazlar bu arada, ben size söyleyeyim. Anır falan beklemeyin arkadaşlar T R'de. Hatta maçı taşıdığınız için sizi toksikliklerler. Adam der ki yani işte şunu şöyle yaptın, böyle yaptın, killleri çaldın. Ya her türlü bir bahane bulurlar yani siz maçı taşımayın diye. Bak adamlar birbirlerine yapışık ikiz gibi geziyorlar. Yani ne mantığı var böyle gezmenin? Rakip takımı fight'a davet ediyorsun kanka. Kenarda kıyıda adam yakalayıp kesmemiz gerekiyor bizim. Bak mesela eğer Yone şu an top lane'e çıkarsa ittirince bu çocuk da gelir. Gider beraber o çocuğu keseriz. Bak mesela adamların bir A D C'si vardı kardeşim, artık yok. Şimdi adamların bir support'u vardı, o da yok kardeşim. Bir şey söyleyeceğim. Voli ne haber? Voli ne haber? Şşş, Voli. Voli kestim ayağını Voli. Voli seni keseyim öyle öleyim. Adamların jungle'ı iyi. Neredesin lan? Zıpıdık. Voli'yi kesmek birazcık yanlış bir koldu ya arkadaşlar. Yani Serylda Merilla almış olsaydım belki doğru bir koldu da şu an almadığımız için kötü bir koldu. Fight'i kazanıp çıkacaktık. Burası mesela benim hatam. Ama Voli'yi kesmek istedim nedense. Tüm atlıyor ya Kastamonu ayısı. Biraz gerdi beni. Yani V S atsak ne olur abi, damage atamaz bu build'le. Nereyle vuracak ki? Yani W'sundan birazcık can çalacak eyvallah ama damage yok ki arkadaşlar o build'le ya. Mantıklı gelmiyor yani o build'le adamın damage atabilecek olması. Yine bizimkiler salak saçma fight diyorlar değil mi? Şurayı kesersek o fight'ta on beş olurum. Ben girerim bu arada da. Çok tanklar. İnanılmaz tanklar abi. Şurayı şöyle bir açalım. Twitch'in gözükmesi lazım. Bizim her zaman Twitch'e atlamamız gerekiyor. Eğer Nocturne oynuyorsanız arkadaşlar sabırlı bir şekilde Twitch'i bekleyeceksiniz. Rakip A D C kimse onu bekleyeceksiniz daha doğrusu. Twitch demek doğru değil yani. Twitch çıkacak, sürpriz diyecek, biz de Twitch'e atlayacağız. T V çıkınca Rakan atla T V'ye, ben de geleceğim. A D C'yi arkadan denk getirdik arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hemen. Benim olayım A D C. A D C'yi gördüğüm zaman direkt atlarım. Hayatta acımam. Çünkü adamlardan hasarı devamlı çıkaracak adam o. Anladınız değil mi? Mevzu bu yani. Oğlum oyun bilgisi yok ya. Adam baron diyor. Oğlum zaten bunu kestikten sonra baron da alabiliyorsun ki. Kaçmıyor ki baron. Sen şey mi zannediyorsun? Volibear on saniyede doğacak. Buraya üç saniyede ışınlanacak mı? Biz zaten bunu on saniyede keseceğiz siz saldırdığınızda. T R'de oynamayın ya. Vallahi oynamayın. Bak West serverında millet birbiriyle savaşmıyor. Savaşmaktan korkuyor ama burada da hiç susmuyorlar. Herkesin oyun bilgisi çok iyi. İnanılmaz biliyor ya adam oyunu. Ondan daha iyi kimse bilmiyor yani oyunu. Öyle bir sıkıntısı var abi serverın. Rakan, madem bu kadar iyisin, madem prosun, neden goldsun? Merak ettim ya. Niye Challenger'a çıkmadın kanka? Bu kadar iyi bir oyun bilgin var madem. Niye goldsun yani? Benim merak ettiğim soru bu. Bunu cevaplasın bu adam. Dünyanın en iyi oyuncusu. Yok şöyle olması gerekiyor, yok barona girilmesi gerekiyor. Her şeyi çok iyi biliyor adam. As kanka Challenger'a kas o zaman. Ne yapıyorsun Gold Elo'da? Ne yapıyorsun yani? Niye Mid Elo'da sıkıştın kaldın yani? Çık değil mi?
İnsana öyle derler. Bu arada Shaco Support'la arkadaşlar challenge yapıyoruz bu arada yayınlarda, haberiniz olsun. İki tane hesap var elimde. Bir tanesini normal kasıyorum jungle oynayarak. Yan kanala attım zaten Shaco videosunu. Orman Shaco yani jungle Shaco oynuyorum. Bir tane de support Shaco oynuyorum. Hangisiyle daha yüksek elo'ya çıkacağım? Göreceğiz. Şu anda daha çok maç attığım için support Shaco'nun ligi daha iyi. Zümrüt iki oldu o. Diamond'a doğru gidiyor. Ama ona yirmi L P civarında geliyor. Diğer hesapta da Serylda mı alalım, G A mi alalım ya? Sanki Serylda alsam daha iyi gibi geliyor şu anda arkadaşlar bana ya. Serylda alalım. Serylda sarar. Diğerinde arkadaşlar Zümrüt olduk sanırım ama ona otuz sekiz kırk puan arası geliyor Zümrüt Elo'da. Hani jungle da geçebilir, support da geçebilir. Sizin fikriniz ne? Sizce hangisiyle <laughs> daha yüksek elo'ya çıkarım? İkisinde de Shaco oynuyorum. Bir tane de normal jungle şampiyonlarını oynadığım hesap kasarız. Yüksek ihtimalle Shaco'larla daha yüksek elo'ya çıkarım diye tahmin ediyorum. Şimdi ayrık gezen birini yakalayalım, denk getirelim, yine patlatalım arkadaşlar. Bak ben bu çocuğa gitsem patlatır mıyım? Bu çocukta üçlü kuvvet vesaire bir şeyler var. Benden kaçma ihtimali var bu arada. Şuraya gelsene kanka. Şuraya gelsene. Belki bu kardeş buradan geçmek ister. Ha gel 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 gel. Gel gel kanka. Ben gidiyorum. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben de insanlıktan çıkmışım. Bu nasıl bir bu nasıl bir damage? Bu nasıl bir damage? Adam tank değil miydi lan? Kanka bir iki tane de ben vursam tatlı olur ya. Bir küçük bir lifesteal yapardık. Neyse gel. Yöne bana geri çekiliyor. Ne geri çekileceksin kanka? Yürü tier iki alacağım buradan beş yüz gold. Çık diyor. Allah Allah. Kendine Müslüman top laner. Şimdi yine arkadaşlar pozisyonumuzu alalım şöyle bir küçüğünden. Var mıdır burada? Var bir şeyler ki adam üzerimize koşuyor. Yok oraya girmeyeceğim şu anda bak. Can, aha. Allah'ım. <laughs> Abi benim hedefim A D C ya bak. Top lane'i kestim, A D C'yi kestim. Oynayın lan, üç kişi kaldı rakip takımda. Adam şimdi burada ölecek. Diyecek ki Volibear iyi oynuyor. Kesmişim ben rakip takımdan iki kişiyi. Oyna işte kardeşim. Voli mi vuracak size full tank? Seril de alabiliriz bu arada ya. İnanılmaz damage attırır. Seril de şu anda bana. Bayağı damage attırır. Üstüne Q'nun vereceği slow. Hız kesenin slow falan da atla. Aferin güzel. Kata bunu kesebilir mi? Kesemez ya. Aha. Full döndü, hiçbir şey olmadı oğlum adama, ne alaka? Rakip takımdaki Katarina olsaydı bizim o çocuk tek yerdi. Bunu emin edebilirim yani. Kill kovalamadan T F kovalamanızdan T F olmuyor A Q diyor. Rakan sen Challenger kas. Oyun bilgin bayağı iyi. Ben, ben senin yerinde olsam Challenger'a kasarım. Ya bu oyun bilgisiyle kendini burada sürüncemede bırakma kardeşim. Arkadaşlar arkadan gelen Twitch'i görüyor musunuz? Sanıyorum ki flash'ı yok değil mi? Kararttım havayı. Göremiyorlar şu anda. Merhaba. Merhaba. Ben bu arada Twitch'e atlayacaktım adam görüşten. Oğlum bu hareketi niye yapıyorsun ya? Ben Twitch'e atlayacaktım bu arada. Görüşü kapatınca Voli bir üç versus bir kaldı. Güzel de oldu bu arada. Güzel de oldu bu arada. Bu arada profesyonel Nocturne'ler, hani ben mesela yapmıyorum. Bana şey geliyor ama adamlar bazen baron alırken görüşü kapatıyorlar. Bazen ejder alırken, yani ille de kill için kapatmıyorlar arkadaşlar. Ben o kadar çok Nocturne oynamıyorum biliyorsunuz. Hani benim gözümde basit bir hero, zor bir hero değil ama böyle güzel trikleri falan da var Nocturne'ün. Haberiniz olsun, düşünün. Hani nerede kullanacağınıza siz karar verirsiniz tabii ki maç içerisinde. Ejder'de, baron fight'ında falan görüşleri kapatan Nocturne'ler var yani, bilginiz olsun. A D C'miz vuruyor, kafamız rahat. Ben bunu bu arada stunlarım burada. W'ya da basalım.
Q'yu çektik mi? Kanka aç kapıyı, aç aç aç. Çoluğunu çocuğunu bırak. Hayır. Arkadaşlar kim geliyor? Twitch geliyor. Bekle. Bekle baba. Çıkacak arkadan şimdi surprise diye. Bekle. Twitch bir kardeşlerimizden bir ayrılsın. Daha sonra atlayacağız. Hemen değil. Bir böyle bizim çocuklara böyle bir rush yapılsın. Bak bu beni kovalıyor ya. Hayatının hatasını yapıyor biliyor musunuz? Ben çünkü buradan Twitch'e sarktığım zaman benim çocuklar bana vurmaz kanka ben W açınca. Hemen gidelim adamın redine çökelim. Biz bu arada on sekiz level'ız. Takımda on sekiz level olan var mı? Yone var. Yone de tek başına solda farmladığı için derken gidilir mi diye düşündüm de gidilmez arkadaşlar oraya ya. Oraya gidilmez. Aa bunlar Baron'a mı gittiler? Ne oluyor? Bunlar Baron'a gittilerse o zaman arkadaşlar şöyle bir şey diyebilir miyiz? Kanka oyna oyna. Smite koydum. Tamam. Baron'a gitmemişler bu arada. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen ne yap? Oğlum şu V S'yi bir denemedik mi ya arkadaşlar? Şu V S'yi bir denemedik mi ya? Voli gel bakayım bir ya. Neredesin Voli? Voli gel şu V S'yi bir deneyelim ya. Vallahi içimde kalır kanka ya. Atla. Kanka bir elleme ya. Bir, vallahi merakımdan öleceğim ya. Oğlum adamı C C'ye alma ya. Hız kesen. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Alırmış. Bolivar alırmış arka. Aha. E çekme. Çekme, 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 çekme. Bak mana bulursam gelir seni keserim. Mana bulursam gelir seni. Salsa alma şansın yok da tek gezemiyorsun işte diyor. Bana diyor. Halbuki ben hep tek geziyorum. Fight'e sonradan giriyorum. Ama anlamadı Bolivar bunu. <laughs> Alırmış bu arada. Ne kastı? Full tank kastı. Ama o kadar geç kesiyor ki arkadaşlar. üç bin canı yani vur Allah vur, vur Allah vur. Teamfight'te o yüzden takımını taşıma şansı yok. Tank olarak lig kasmanız çok zor arkadaşlar. Yani böyle Ornn gibi bir tank olmanız lazım. Fight'ı böyle kusursuz falan başlatmanız lazım. Anca öyle. Şimdi Serilda'yı bitirelim. Tabi bu arada Nocturne'de tamamen Volibear'a yönelik bir build yapsanız arkadaşlar. İşte mahvolmuştan sonra Kraken falan çekseniz, Karabalta falan alsanız kasap gibi doğrar. Onu da söyleyeyim. Biz şu anda aksiyom akımını da kullanalım. Ama hız kesenimiz de olsun. Yani hem ayranımız dökülmesin hem L P'miz gitmesin. <laughs> Kompu e, build'i yaptığımız için durum bu bizde. Hadi bitirelim şu oyunu artık. Baron'a gidebiliriz. Ben bu kardeşe bir daha ulti atabilirim. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Aç lan kapıyı. Lan. Oğlum kapı açılmadığı için öldüm. Bu ne? Bu ne lan? Ha, Hullbreaker var. Alright. Vursam kesiyorum ama vuramıyorum. Kapı açılmıyor çünkü. Adam oyunu bitiriyor top lane'de. Kata ne yapıyorsun? Bir tane hata yaptım, maç kaybediyoruz. Aslında hata da değil de. Yani beni oyunda Illaoi ve Yorick her zaman şaşırtıyor arkadaşlar ya. Yani benim oynadığım karakterlerden ziyade bu tarz şampiyonlar enteresan ya. Ya adamın çoluğunun çocuğunun orada adam kaçarken seni kesmesi çok saçma geliyor bana ya. Ben mantık olarak algılayamıyorum arkadaşlar böyle bir şeyi. Döndü sonra Xayah'ı da kesti ama Xayah zaten iyi oynamıyor. Herkes beni pink diyor. Oo. Niye beni pink diyorlar? En çok kill bende değil mi? Evet. Suçlu bizde de arkadaşlar. En çok kill bizde olduğu için. Şu adamı kesmemiz lazım. Şu adamı kesmemiz lazım kanka. Oyna. Oyna, bu adamı kesmemiz lazım. Allah aşkına oyna, bu adamı kesmemiz lazım.
Tamam. Baksana bu ne oğlum? Bu ne? Öleceğim. Yemişim ejderini ya. Alev ejderi sanki. Alsınlar ejderi. Tamam güzel, gayet güzel, gayet güzel. Gir ormanına, gir ormanına, gir ormanına, kapatalım önlerini. Allah rızası için kardeşim girsene şuraya. Adamlar buradalar. Bak Blue'yu falan almışlar, dönmüşler baronlar oldukları için. Tamam gelelim şöyle arkadaşlar. Eksikler. Bayağı da bir süre gelmeyecek kimse. dört saniye var ultime. Twitch'e gidiyoruz ve maçı bitiriyoruz. Trollemek yok. Klasik. Çok güzeliz. Vuracak bir şeyler lazım lan. Oh gayet güzel, gayet güzel. Umarım annem bir gün artık çok yorulduğunu ve senin gibi evlat olmayacağını savunur. Ne demek lan bu? Benim annemin hiç öyle şeyleri yok bu arada. Hop. Tamam öldük ama bitti oyun. Güzel. Benim annem genelde şey diyor kızdığı zaman, seni doğuracağıma taş doğursaymış. Yani bunu da demeyen anne yoktur bu arada ya. Seni doğuracağıma taş doğursaymış bir muhabbet. Arkadaşlar T R server'ı niye böyle bilmiyorum. Gelin bir hasar tablosuna bakalım. Son anda adam orman farkı yazdı, gördünüz mü? Rakip takımdan biri yazdı bu arada, bizim takımdan değil. Arkadaşlar S artı almışız. Takım o kadar beni pinkliyordu ama League of Legends dedi ki sen bu oyunu oynamışsın. Şöyle de bir açalım hasar tablosuna bakalım. Oyundaki en çok damage'i de biz vurmuşuz. Eğer ki ben o adamlara tartışmaya tutuşsam, ben kendi bildiğimin doğru olduğunu onlara aktarmaya çalışıp işte kenarda savaşsam, desem ki kardeşim bak ben oyunu biliyorum, işte benim elom şu falan, bu muhabbetlere girseniz maçın var ya bak içinden geçerler yani, hiç tartışmayacaksın. Diyeceksin ki kanka sen haklısın. Sensin ya sensin. Kargolar şeffaf. Bak elli bir K hasar tanklamışım, alınan hasar. Voli bir kardeşimiz kırk üç kırk bir K almış ama yüz on üç K'da hasar azaltmış. Bizim takımın da tankı bizmişiz. Hem çok damage yemişiz hem de en çok damage'i biz atmışız. Maçta da parayı güzel bir şekilde kontrol etmişiz. kırk bir K hasarla da win'i ceplemişiz. Kaç K para kasmışım? yirmi bin para kasmışım arkadaşlar. Bak beni flameleyen adamlardan bir tanesi on yedi bin kasmış. Diğeri Katarina beni sürekli pingliyordu, on üç bin kasmış. Ben bu adamdan neredeyse sekiz bin gold fazla para kasmışım. Ama sorsan o daha iyi oynuyor. O yüzden bunlarla asla tartışmak yok. Mentalinizi korumak için sensin sensin tamam haklısın diyeceksin. Küfür ediyorsan reportlayacaksın. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Yan videoda çok güzel bir kanal var. Mutlaka bakın. Çekilişlere de mutlaka katılın. beş altı tane çekiliş üst üste oldu. Hepsini bu akşam yayında çekilişi bitireceğiz. Sonlandıracağız. Yenisi açılacak arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. iki yüz K'ya gidiyoruz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın.